Herkese merhaba. Sizlere bu videoyu Hatay, Antakya'dan çekiyorum. Sabah saatlerinde buraya geldik. Burası deyim yerindeyse savaştan çıkmış bir manzara var burada. Ben burada sağlam bir bina görmedim. Ya tamamen yıkılmış, bakın arkamda görün. Ya tamamen yıkılmış ya da işte hemen yine arkamda gördüğünüz gibi ağır hasarlı. Birçok bina böyle. Hatta benim gördüğüm bütün binalar böyle. Şu an Antakya'nın kıyısında köşesinde değiliz. Tam şehrin göbeğindeyiz. Yanı başımızda kamu binaları var. Kamu binaları normal binalara göre biraz daha iyi ama onlar da ağır hasarlı. Onlar da kullanılmayacak durumda. Burada gerçekten afetin şiddeti gerçekten çok büyük. Sokaklarda insanlar sevdiklerini arıyor. Sevdiklerine kavuşmayı bekliyor. Kimisi kavuşuyor, kimisi cansız bedeniyle buluşuyor. Gerçekten burada acı büyük. Az ötede genç bir kız var. Ağlayarak yürüyor. Burada acının tarifi yok. Onu belirtmek istiyorum. Burada acının tarifi yok. 3 yıllık, 5 yıllık binalar yıkılmış. Burada büyük bir enkaz var. Ama sadece bina enkazı değil. İnsanlar artık burada gerçekten psikolojik olarak, ruhsal olarak çökmüş durumda. Onların istediği tek şey buraya acilen ekiplerin müdahale etmesini istiyorlar. Çünkü birçok noktada insanlar kendi başına sevdiklerine ulaşmaya çalışıyorlar. Kendi imkanları olan vinç tutmuş, bir şekilde iş makineleri tutmuşlar. Onlarla sevdiklerini çıkarmaya çalışıyorlar. Burada çok farklı bir ortam var. Ben gerçekten buraya gelinceye kadar böyle bir ortamla karşılaşacağımı tahmin bile etmemiştim. Ama burada gerçekten bir şehir, yani deyim yerindeyse yok olmuş durumda. Sağlam bina yok. Burada yaşanılabilir bir ortam kalmamış. Hayat durmuş, iletişim yok. Temel ihtiyaçlar giderilemiyor. Yani burada durum hiç iç açıcı değil. Biz bölgeyi dolaşmaya devam edeceğiz.